ŞOK Süper Lig üçüncü haftasında Galatasaray deplasmanda Kayserispor ile karşı karşıya geldi. Takımı adına iki gole imza atan Eren Elmalı, sarı-kırmızılı takımdaki performansıyla dikkat çekiyor. Barış Alper Yılmaz'ın yer almadığı maçta teknik direktör Okan Buruk tarafından sol açık pozisyonunda oynayan Eren Elmalı, Kayserispor karşısında kariyerinde bir ilki de yaşadı. Kulüp tarihine geçti, mücadelenin ilk yarısını sarı-kırmızılılar bir ila sıfır önde tamamladı. Galatasaray'ın golünü atan Eren Elmalı tarihe geçti. otuz dokuzuncu dakikada fileleri havalandıran milli futbolcu, Galatasaray'ın lig tarihindeki dört bin golünü atmış oldu. Ayrıca, Eren Elmalı, kariyerinde ilk kez bir Süper Lig sezonunda iki gol atma başarısı gösterdi. İstatistikleri dikkat çekti. Oynanmış dakika, doksanıncı gol, ikinci topla buluşma, kırk altı. İsabetli pas, yüzde yetmiş altı, isabetli şut, ikinci tehlike engelleme, üçüncü maç puanı, sekiz. Dördüncü Eren Elmalı'nın maç sonu açıklamaları, öncelikle tabii ki takıma katkı verdiğim için çok mutluyum, ama önemli olan bu zor deplasmanda gelmekti. Gol yemeden devam ediyoruz. Bu bizim için çok önemli. İnşallah hedeflerimiz doğrultusunda kazasız belasız şekilde geçen bir sezon diliyorum. Herkesin ayağına sağlık. İyi bir sezon başlangıcı, bugün de farklı bir rolde oynadım aslında. Çok alışık olduğum bir rol değil ama dediğim gibi hangi mevkide oynadığım fark etmez. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Tabii ki bu kısa sürede üç gol atmak benim için çok değerli. Çok güzel duygular hissediyorum ve inşallah bu şekilde devam eder. Okan Buruk'tan Eren Elmalı açıklaması, Eren, ilk Gaziantep deplasmanında attığı golle, gole yakın olduğunu gösterdik. Eren gole yakın bir oyuncu. Bu yüzden önde başlattık. Jakobs da savunma geçişlerini iyi yapıyor. Antrenmanda da bunu yapıyor. Eren'i orada kullanmak istedik. Rahat da oynadı. Direkt bir kanat oyuncusu kadar etki bekleyemezsiniz ama hücumu ve savunmayı doğru yaptı yorumunda bulundu.